Hepinize selam arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Point oynamayacağız. Bir saniye durun, şu koltuğu ileri doğru hop yürüyelim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız der iseniz şey yapacağız. Siz söyleyin ismini. Point Blank'te kasma sorununu gidermeyi çözeceğiz. Şöyle Hydrance diye bir map'e girelim. Şuna da klan davet atalım. Her neyse arkadaşlar, şimdi ayarlara geliyoruz. Ayarlardan kan gösterimi açık, crosshair vuruş efekti kapalı. Bunları kendi kafanıza göre ayarlarsınız. Grafiğe geliyoruz arkadaşlar. Grafikte çözünürlük 1024'e 768 veya 1280'e 768 olacak. Frekans 60'ta kalsın. Renk 32 bit, kasarsa 16 bit alırsınız. Anti aliasing bu normalde sizde çarpı 2'de olabilir. Siz bunu yok sayın. Ondan sonra video çözünürlüğü yüksek çözünürlükte olacak arkadaşlar. Yumuşak perspektif açık olacak, diğerleri kapalı olacak. Parlaklık 45 ile 50 arası kullanın. Ben 50'de kullanıyorum. Arayüzde arkadaşlar bunların hepsi açık kalabilir. Arayüzde sıkıntı yok. Sesi kendinize göre ayarlarsınız ama bunu kapatın. Çünkü arkadan çok kötü bir ses geliyor. Point'in kendi şeyi. Kontrolden fare hassasiyeti 35, görüş alanı 80'de oynuyorum, tercih ederim. Performansta arkadaşlar kurşun izi, kurşun izi efekti, arazi efekti dışındakileri kapatıyoruz ve aşağıda doku kalitesi en düşük. Ben en düşükte kullanıyorum. Gölge efektini kullanmıyorum. Işık yansıması düşükte. Efekt kalitesi de ortada. Benimki ortada ama siz hani çok kasarsa yine düşüyor alırsınız. İletişimde böyle benim ayarları yapabilirsiniz. Makro yok. Makroda zaten biliyorsunuz alt 1 alt 2 alt 3'e basınca altta yazdığınız yazılar çıkıyor. Öyle yani arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Bugün Point bu videodan başka video gelmeyebilir. Dün de video atamadım, kusura bakmayın. Her neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.